Öncelikle herkese merhabalar diyeyim. E, piyasada e, fiyatlama eğilimleri sonrası hareketlerin oldukça e, derinleştiğini ve sertleştiğini görüyoruz ama bu bizim beklentilerimiz e, dışında oluşan bir fiyatlama eğilimi değil. E, pazartesi günü e, çektiğimiz videoda da e, bunu söylemiştik. Özel e, geçen hafta e, Amerika enflasyonu sonrası e, fiyatlamanın bir miktar daha derinleşebileceğini ve e, pazartesi günü iki tane senaryomuz vardı önümüzde dolar endeksi tarafında. Ya yüz altı otuzdan yukarı doğru dönecekti piyasa veya yüz beşe doğru geri çekilip oradan dönecekti. Dün Amerika üretici enflasyonu sonrası, yani üfe sonrası açıkçası biz yüz beşe doğru bir eğilim gördük ama aşağıda kalıcı olamadık ve piyasanın hala şu anda yüz altı otuzun üstünde tutunduğunu izliyoruz. Bundan sonraki eğilimde E, enflasyonda aşağı yönlü hareket eğilimleri, Fed'in faiz arttırım hızını yavaşlatması piyasada dolar endeksinde ve diğer e, paritelerle birlikte küresel borsalarda nasıl bir etki yaratacak, hepsini e, şimdi konuşacağız. Ama oraya geçmeden önce e, özellikle dün gelen Amerika'da e, üfe rakamlarını detaylı bir şekilde e, değerlendirmek istiyorum. Ama onu da söylemeden önce şunu söyleyeyim. E, biliyorsunuz Amerika'da gelen e, tüfe sonrası, yani enflasyon sonrası şunu demiştim. E, bu enflasyondaki bu düşüş normal bir enflasyon düşüşü değil. E, bu düşüş tamamen baz etkisinden kaynaklanıyor ve Amerika'da baz etkisi sebebiyle enflasyon aşağıya geliyor. Fed büyük ihtimalle Aralık ayında elli baz puan e, faiz arttıracak, yani faiz arttırım hızını yetmiş beşten elliye düşürecek. Ama daha sonrasında piyasalar e, bana göre hala yanılacaklar. Mart'ta faiz arttırımları bitmeyecek. E, Haziran ayına kadar bu faiz arttırımları elli baz puan e, şeklinde e, devam edecek. Bu da dolar endeksine tekrardan e, sert bir şekilde değer kazanmasını sağlayacak. Ama burada belki bir iki ay piyasalar e, oyalanma e, taktiğine girebilir. yüz dokuz ile yüz beş arasında, buna da dikkat ediyor olacağız. Şimdi e, Amerika'daki enflasyonla başlayalım öncelikle. E, Amerika'da dün e, TÜFE e, aylık bazda yüzde sıfır nokta iki, e, yıllık bazda da yüzde sekiz olarak gerçekleşti. Ki bu noktada yüzde sekiz nokta dörtten yüzde sekize düşüş görüldü. Zaten şöyle baktığımız zaman geçen Mart ayında tepe görülmüştü on bir nokta yedi ile ve Nisan ayından itibaren aslında biz üretici maliyetleri tarafında bir düşüş izliyoruz. Ama ben bu üretici maliyetlerindeki bu düşüşün de artık sonuna gelindiğini düşünüyorum. Bunun sebeplerini de birazdan detaylandıracağım.
Çekirdek tüfe tarafına baktığımızda da çekirdek tüfede aylık bazda yüzde sıfır, yıllık bazda da yüzde yedi nokta birden yüzde altı nokta yediye bir geri çekilme var. Şimdi e, enflasyonun detaylarına, yani üfe tarafının da detaylarına bakmamız lazım. E, ne demiştim? Ee, burada e, şu noktada Nisan ayında, e, Mart ayında tepe görülmüştü. E, çekirdek tarafta e, şey e, enflasyonda e, daha sonrasında geri çekilme e, başlamıştı. E, detaylarda nihai mal talebi ve e, nihai hizmet talebinin de aynı ölçüde yavaşladığını görüyoruz. Tabii ki burada mal talebinin e, bir miktar daha e, sert bir şekilde hareket ettiğini gördük. Şimdi aylık bazda e, baktığımızda ise e, son aylarda özellikle e, Temmuz'dan bu yana Ağustos, Eylül ve Ekim'de son üç aydır e, biz e, aylık bazlı nihai mal talebinin yukarı doğru e, gittiğini izlerken e, hizmet talebinin ise bir miktar yavaşladığını izledik. Zaten bu ayda e, nihai mal talebi yükseldi ama hizmet talebi alçaldı. Bu nedenden dolayı da yüzde sıfır nokta ikilik bir e, aylık bazda enflasyon gerçekleşti. Şimdi bunun e, detaylarına e, baktığım zaman ben bu noktada e, nihai mal talebinin yükseldiğini izliyorduk. E, bunun sebebinin ise e, yüzde altmışı e, benzin fiyatlarındaki yüzde beş nokta yedilik artıştan kaynaklandığını görüyoruz. Yani benzin fiyatları tekrardan e, yukarı doğru artış gösterince e, dolayısıyla e, burada enerjide de e, bariz bir şekilde belki bunu görebiliriz. yüzde iki nokta yedilik enerjide bir artış e, söz konusu ama yüzde beş nokta yedilik artış mal talebini yukarı çekti. Hizmet talebini aşağıya indiren nokta ise akaryakıt ve madeni yağ e, fiyatlarının perakendeciliğindeki yüzde yedi nokta yedilik düşüş. E, bunu portföy yönetimi, motorlu taşıtlar, e, otomotiv ve perakende e, satışlarıyla birlikte toptan satışların azalması e, takip etmiş. Yani bu e, unsurlarda aşağı yönlü eğilimin olması nihai e, hizmet talebini aşağıya doğru çekerken daha çok benzin fiyatlarındaki yükseliş ve e, tekrardan gıda fiyatlarının ön plana çıkmasıyla birlikte nihai mal talebinde artış görülmüş. E, açıkçası e, ben bundan sonraki dönemde mesela enflasyonun azaldığı dönemlere bakacak olursak şuradan karşılaştırmalı olarak net bir şekilde burada mal talebinin çok keskin bir şekilde azaldığı ve nihai e, talebin de buna destek verdiği bir ortam görüyorduk ama bundan sonra biraz daha buralar yatay kalacak. Bu nedenden dolayı baz etkisi devrede kalacaktır ve Amerika enflasyonu aşağıya doğru gelmeye devam edecektir ama bu çok sınırlı olacaktır. Bence bu çok fazla uzamayacak. Daha önce pazartesi günkü yayında da ifade etmiştim. Ancak Mart ayına kadar baz etkisinin etkilerini izleriz. Daha sonra baz etkisi ortadan kalkacak. Peki bu neye sebep olacak? Bu tekrardan e, dolar endeksinin hızlı bir şekilde artmasına sebep olacak. Zaten e, şu anda e, F E D üyelerinin açıklamalarına baktığımızda e, da orada aslında bölünmeler var. E, F E D Başkan Yardımcısı Brainard ve e, Harker, e, F E D üyelerinden Harker e, diyor ki e, F E D faiz arttırım hızını yavaşlatacak ki bunu zaten biliyorduk. Özellikle Harker faizlerin çok yukarı e, çektikten sonra tekrardan faizlerde bir düşüş istemediğini, bu yüzden çok yüksek faiz arttırımlarına karşı olduğunu söyledi. E, ve ayrıca e, enflasyonun dengelenmesiyle birlikte e, bu faiz artışlarının da dengelenebileceğini ifade ederken e, bilanço tarafında da iki buçuk trilyon dolarlık bir azaltım yapılabileceği vurgusunu yapmıştı. E, F E D üyelerinden Barr ise ekonomik e, zayıflama ve işsizliğin e, artacağını ifade etti ki biz bunu e, zaten istihdam verileri sonrası da net görmüştük. F E D de zaten beklentisini işsizlik tarafında yukarı çık-, e, tut-, yukarıda tutuyor. Bence bu eğilim devam edecek. E, ayrıca e, Fed'in daha sert hareket edip etmediğine de e, Barr'a göre e, işsizlik tarafındaki e, eğilim e, karar verecek e, diye konuştu. E, yalnız F E D üyelerinden Bostic bu açıklamalara katılmadı. Bostic, e, Fed'in enflasyondaki bu yavaşlamanın sınırlı bir etki yarattığını, yani e, enflasyonda kesin kalıcı bir düşüş e, kanıt görmediğini, bu nedenden dolayı Fed'in daha fazla e, faiz artırımına e, gideceği vurgusunu yaptı. Burada tabii biraz daha A B D on yıllıklarına bakmak lazım. Daha önce de söylemiştim. A B D on yıllık tahvil faizleri yüzde dördün altında çok fazla tutunamayacaktır. İşte e, dün yüzde üç nokta yetmiş altılara kadar geri çekildik ama ben e, yüzde dördün altında kalıcı bir A B D on yıllık tahvil faizleri görmüyorum. Artık yavaş yavaş A B D on yıllık tahvil faizinde yukarı doğru hareketlenmesi e, bana göre e, dolar endeksinde e, tekrardan yukarı doğru hareketleri e, meydana getirecektir. Tabii bu noktada tekrardan bir yüz beş görür müyüz? E, buna dikkat ediyor olacağız. Burada e, yüz beş seviyesinin görülmesi halinde e, yükselişin başladığına e, kabul edebiliriz ama burada yüz beş Yani buralardan dönecek miyiz yoksa tekrar yüz beşi mi test edeceğiz? Çünkü teyit gelmedi dolar endeksinde. E, dolar endeksi bir geri dönüş yaşadı ama ben e, teyidi bekliyorum açıkçası. Bu teyit ne zaman gelecek dolar endeksinde? E, yüz yedi seviyesinde gelecek. Eğer ki yüz yedi seviyesini aşarsak o zaman e, teyidi alacağız ve dolar endeksinin tekrar geri döndüğünü e, işaretini e, vermiş olacak piyasa. Ama e, şu anda henüz biz bu teyidi almadık ve yüz yedi e, seviyesi kırılmadan da net bir şekilde dolar endeksinin tekrar yukarı doğru e, döndüğünü söyleyemeyiz. O yüzden e, aşağıda hala yüz beş seviyesini e, destek olarak görsek de e, yüz yedinin e, kırılmasını e, bekliyoruz. E, diğer e, paritelerde buna benzer hareketlen e, görülüyor. Şimdi e, bu noktada yine keza e, mesela örnek verecek olursam e, burada e, Euro dolar paritesi dün e, bir sıfır dört seksen beş ile seksen seksen beşti galiba. E, buralarda tepe yaptı. Eğer bu bölgenin kırılmaması gerekiyor. Eğer bu bölge kırılmaz ise e, satış başladı. E, ama bu bölge kırılır ise e, o zaman tekrardan e, yükselişin e, artacağı bir piyasaya e, geçebiliriz. Şimdi bu küresel borsalara nasıl yansıyor? Biraz da e, bundan bahsedelim. E, açıkçası küresel borsalarda da e, dünkü dolar endeksindeki bu düşüşle birlikte e, dönüş başladığını ben düşünüyordum açıkçası ve e, dün gördüğü tepeleri stop kabul edeceğim. E, dün gördüğü e, tepeleri e, stop kabul edip e, dönüşün başladığı taraftarıyım ama dediğim gibi burada dolar endeksinde kesinlikle e, teyit gelmeli. Eğer dolar endeksi yüz yediyi geçemezse muhtemelen tepeler de kırılıp yukarı doğru e, hareket eğiliminin e, devamını e, görebiliriz. Şimdi kısa vadede e, peki pozisyonlanmamız nasıl olacak ona bakacak olursak e, dax tarafını incelersek e, net bir seviyemiz var on dört bin dört yüz altmış. Eğer bu seviyenin üstüne çıkarsak tekrardan alımlar ön plana çıkacak ama on dört bin dört yüz altmış seviyesi yukarı yönlü kırılmadığı sürece e, satış eğiliminin başladığını e, düşünüyorum ve on üç bine doğru geri çekilmeler söz konusu olabilir. Yine A B D tarafına baktığım zaman aynı şey orada da geçerli. E, burada kanal tepesine kadar gelen ve e, burayı zorlayan bir Dow Jones endeksi var. Dow Jones endeksinde de otuz dört bin yirmi beş seviyesi tepe noktamız. Eğer bu seviye yukarı kırılırsa hareketlerin devamını yukarı doğru beklerim ama otuz dört bin yirmi beş seviyesi kırılmadığı sürece e, ben dönüşün başladığı taraftarıyım ve e, aşağı yönlü e, satış eğiliminin e, baskın olacağını e, düşünüyorum. Yani burada tek seviyeyi takip edeceğiz. otuz dört bin yirmi beşin üstünde alıcılı, bu seviyenin altında daha çok satış tarafında kalmakta fayda var.
Yine keza aynı şekilde S and P'de tepeye yakın bir bölgeye geldik. E, dört bin elli seviyesini kendine e, direnç e, haline getirdi. dört bin elli seviyesinin üstünde bu hareket eğiliminin devamını e, bekleyecekken dört bin elli seviyesinin altında kaldığımız sürece de e, satış baskısının e, devamını bekleyen taraftayım. Yani şu anda hemen hemen bütün endeksler e, düşüş trendine girmiş durumda ama tepeler e, stop kalmak kaydıyla eğer tepeler geçilirse aynı şekilde yükseliş eğiliminde e, devamının gelebileceğini unutmayalım. E, ki keza Nasdaq'ta benzer bir e, görüntü hakim. E, burada on iki bin yüz yirmi seviyesi yukarı yönlü kırılırsa tekrar alımlar ön plana çıkacakken e, on iki bin yüz yirminin altında kaldığımız sürece e, Nasdaq'ta da aşağı yönlü eğilimin e, başladığını düşünen taraftayım. Yani e, dünkü Amerika enflasyon verileri sonrası, üfe verileri sonrası açıkçası bana göre artık dolar endeksi düşüşünü sonlandırdı. E, yükseliş eğilimi başladı ve bu piyasada tekrardan güçlü dolarla birlikte dolar yanlısı paritelerde, yani euro dolar, sterlin dolar, altın, gümüş, e, borsalar gibi e, enstrümanlarda aşağı yönlü hareketler e, beklerken e, yüz beşin altına inen bir dolar endeksi görürsek o zaman bu para birimlerinin tekrardan yukarı doğru gittiğine şahit olabiliriz. Ama dediğim gibi teyit henüz gelmedi. Tekrar tekrar uyarıyorum. Bana göre dönüş başladı ama teyit gelmedi. Teyit yüz yedide gelecek. Eğer yüz yedi yukarı yönlü kırılırsa ben e, küresel borsalarda e, ve paritelerde daha sert düşüş bekleyen e, tarafta olacağım. E, bu haftanın devamında e, bugün e, Amerika'da çekirdek perakende satışlar ve perakende e, satış rakamlarını alıyor olacağız. Yine kapasite kullanım oranı ve sanayi üretimi e, verileriyle birlikte F E D üyelerinden Williams, Barr ve e, Waller'ın açıklamaları takip edilecek. Ee, yarın e, Euro bölgesinde enflasyon verileri var. E, bir önce zaten öncü veriler e, yıllık bazda yüzde on nokta yediye yükseldiğini göstermişti bize. E, bu eğilimin devam edeceğini düşünüyorum. Bu hafta F E D üyelerinin konuşmalarının baskın olacağı bir e, hafta demiştik e, bir önceki videomuzda. E, buna paralel olarak yarın da F E D üyelerinden e, Bullard, e, Bowman, Mester ve Jefferson'un açıklamalarını izleyeceğiz. E, yine aynı şekilde e, konut piyasasına ilişkin konut başlangıçları ve yapı ruhsatları gelecek.
E, işsizlik, o, haftalık işsizlik başvuruları ve e, Philadelphia Fed İmalat Endeksini alacağız. Cuma günü de e, mevcut konut satışları açıklanacak Amerika'dan ve yine Cuma günü Euro bölgesinde Lagarde'nin e, Avrupa Bankacılık Komitesi'nde yapacağı bir e, konuşma olacak. E, bundan sonra bir miktar e, sakinleşebilir piyasalar açıkçası. Dediğim gibi bundan sonra tamamen teknik seviyelere odaklanacağız. E, dolar endeksini yüz beşin altında bir fiyatlama beklemiyorum. Yani yüz beşin altında bir fiyatlamanın olacağını düşünmüyorum ve zaten yüz beşin altındaki bir fiyatlamada her düşüşün benim için bir alış fırsatı yarattığını tekrar tekrar e, söyleyeyim. Çünkü daha fazla kalıcı baskı yaratamazlar. Burada e, hem e, enflasyon tarafında bu e, normal bir düşüş olma, olmaması ve baz etkisi sebebi olması ve önümüzdeki aylarda enflasyonun yükselecek olması hem de A B D on yıllıklarının dört seviyesinin altında kalıcı tutunmaması bana bu buna işaret ediyor. Ama yükseliş henüz tam olarak başladı mı? Hayır, teyit almamız lazım. Bunun için de dolar endeksinin yüz yedinin üstüne atması gerektiğini e, bir kez daha e, altını çizeyim. E, herkese mutlu hafta sonları, herkese iyi günler dilerim.